Ne ararsan ne aramazsan. Evet, okulda törenimiz bitti. Törende maalesef hiçbir şey çekemedik çünkü çok kalabalıktı. Bize daha sonra çekilen şeyleri atacaklar.
Bu çok güzel bir makas alsak mı?
Heh. Yok bebeğim, makasın var. Sırf almak için bakma. Ay avizeler de var. Ben avize istiyorum ya.
Anne ne avizesi?
Yas.
Gerek yok, alabilirsin de normal.
Çok şirinler hakikaten ya.
Şunlar çok güzel bak, ikili.
Evet.
Çok beğendim onları mesela.
Ama hol modeli gibi sanki.
İki tane işte, ben sırf aydınlık olup olmayacağına emin olmadığım için almıyorum.
Ya mis gibi aydınlatıyor böyle, daha iyi ya.
İşte ben şık olsun istiyorum anneciğim. Bak şunlar da güzel, ledli. Hem ledli hem ampullü onlar. Ama şunları gerçekten beğendim. İkilileri. Çok güzel. Moy. <laughs>
Kumaş boyası.
Her yerde de bu tabaklar moda şimdi. Böyle yuvarlak. Evet, burası annemin de dediği gibi ne ararsan olan bir.
Ortaokulda şunu bulmak için kaç tane kırtasiye gezdik, hatırlıyor musun?
Evet, evet. Ama bilmiyorduk ki böyle bir şeyin hazır olduğunu.
Anne.
Bak şuna.
Heh.
Bir dakika.
Seda bak mesela ne kadar hoş.
Ballık mı?
Bal kabı.
Cam olan mı? Değil, çok güzel.
Yok ama çok güzel bu şimdi.
O kapak oradan çıkmıyor mu?
Ben niye soğuk bakıyorsun?
Bilmiyorum.
Ha, balı şey yapacaksın böyle dibine.
Böyle böyle alacağım tabii.
Çok güzel.
Çok güzel şeyler var burası. Harika.
Evet, burası Kasımpaşa'da Maviş AVM diye geçiyor.
Niye kırıyorsun? Açayım sana.
Aslında çok büyük bir milyoncu.
Bu değil bu.
Bak kilitli herhalde.
Aa bak anne, sen bunları kaç paraya almıştın?
Ay ne bileyim kızım.
Altılısını hatırlamıyor. 37,5 tanesi. Bunlardan şimdi kayınvalidem almış altılı takım böyle, hatta üzeri çizgili, aynı model 100 liraya. Ay o ne?
Tuzluk ne tatlı.
Ay çok güzel.
<laughs>
Nereden buldun kız 2 dakikada bunu? Küçük şey ısıtacağım.
Bunlar da çok kullanışlı biliyor musun? Harika.
Anne.
Ben aslında böyle bazen bir şunların hepsini diyorum yenileyim, hani hepsi aynı olsun.
Ben de diyorum.
Bir süre sonra çünkü hepsi aynı olmuyor.
Ben de diyorum. Her bölüme değişik koyuyorsun.
Ha, bu Çinler gösteriyordu, Çin'in.
Şuradan çevirip istediğini buradan alıyorsun.
Evet. Çok güzel ama yer lazım anne maalesef. Yer lazım bir mutfakta. Aa bak. Benim tabii camları çok güzel duruyor da bunlar bak. Tuzlukla karabiberlik. Bunlar plastiği.
Oğlum uzak dur. Uzak dur yavrum.
Anneciğim cam olan hiçbir şeyi ellemiyorsun.
Sakın elleme.
Anne gel gel.
Şunları gerçekten beğendim.
Kartal. Buraya bir şey çarpıp kırarsan onun parasını öderiz. Yani boşu boşuna para ödemiş oluruz.
<laughs>
Paramız gider, tamam mı?
Çok güzel.
Bardak çeşitleri, baharatlık, yani bin bir çeşit. Her şey var. Oğlum yanıma gelir misin? Tamam. Kırtasiyenin oradaymış. Ne o? Tencereler. Kırtasiye bölümünde. Kapağı kendinden daha ağırdır eminim. Hı. Ha, düdüklüye bak. Düdüklücük.
Çok tatlı.
Çok güzel tava.
Evet, cam gibi. Kaç paraymış? Orada yazıyor fiyat.
600 yok 800.
İyi, çok da değil valla.
Çok güzel.
Alayım sana.
Ha, yok sağ ol.
Alayım alayım.
Hı, teşekkür ederim. Var tavam yani. Ne o kızım, neydi?
Tamam.
Bir şey yok anne, tamam. Bu ne acaba?
Zenginlerin süt koyma şeyi.
<laughs> Olabilir. Ha, gerçekten olabilir. Ya da pipet, hayır.
Öyle zaten.
Niye zenginlerin, biz de alabiliriz. Bak 85 lira.
Hatta şey kahve için galiba.
Hayır. Pipetle içiliyor bence.
Aynen.
Çünkü burası bardak bölümü.
Allah.
Ha, çok şık. Ay kartal. Ay kartal diyorum Asya. Of, cezvelere bak.
3.
Vallahi mı kaçlı?
Allah çarpsın. 10'lu.
Ay aradığım. Bak işte burası hiç aklımıza gelmiyor bir şey arayınca. Kaç paraymış mesela?
Üstünde yazıyor 30. Hayır.
Nerede yazıyor? 35 lira.
35 lira, Allah kahretmesin.
Aa, o kadar aradık bir yerlerde. Kaç şeyi kaç? 10 adet. Kalın olduğuna emin misin? Resim kağıdı dediği o mu?
Resim kağıdı kalın olur tabii ki.
İyi.
Neyse bilmiş olduk artık.
İyi.
Geliriz buraya alırım.
Islak mıydı bu?
Elimdeki bu şey ıslaktır.
<laughs> Sana onu mu alayım?
600 lira ama.
600 lira iyi, ucuzmuş. Ay yapma. Ay. Adam nerede ses var? Nerede sesli şey var? Buluyor. Bak Asya, biz hep bunlardan kullanırdık.
Bende de vardı ya.
Kitaplarımızı hep onu sığdırmaya çalışırdık. Havalıyız ya yani, çanta götürmeyeceğiz.
Winx'te vardı bu.
Bununla halledeceğiz. Asya senin kitabı burada bulurmuşuz.
Çok gülerim bu arada.
Ay yine orada. <laughs> Allah. Anneciğim ne bakıyorsun sürekli orada?
Anne ben kırtasiyeci bir kalem tıraş yapıyorum.
Ağzını yerim. Daha kalem tıraş bakamazsın. Daha geçen gün de aldın. Onun dışında da 3 tane kalem tıraşın var. Doğru mu?
Doğru.
Gözlerime bak ve bana söyle. Doğru mu?
Doğru.
Yerim.
Hadi.
Hadi gel bu tarafa gel.
Anne dur dur.
Kartal bana bunu alsana.
Yok. O kadar param yok.
<laughs> Ne kadar var?
Anne.
Tek bir kişilik çaydanlık. Zaten bence evde ikinci bir kişi varsa da bunu kimse ellemesin, bir
Anne.
Kartal.
kişi ellesin.
Anne.
Acayip şey. İncecik, narin efendim. Ema'ya. Ben de Ema'ya çaydanlık beğeniyorum son zamanlarda.
Suluk alabilir miyim? Yeni bir suluk, yeni bir suluk.
Hayır bebeğim, daha bak bu suluğundan yeni aldım.
Hayır.
Suluk gördüm illa istiyor. Aa baksana.
Neden bu?
Bunlar moda şimdi.
Ha ayna. Ben anne.
Hı?
Ben odama ayna.
Ya çok değişik, çok güzel şeyler var.
Ne? Tamam ne o? Şu ne ama anladın mı?
Mutfak filtresi diyor. Bu ne, ampul değil mi?
He musluğa. Kız o ne? Ne kadar minicik. Neyin ampulü o?
Ampul.
Parmak kadar. Buradayım.
Dur bakayım, şurada açığı var. Ah.
He.
Anne ben şehri sileceğim sana.
Ne?
Ondan evde var.
O silgi değil bebeğim ve ablanda var. O tükenmez kalemin üzerine bardaklardan uzak dur aşkım.
Bu ne? Sadece bir Tipex.
Tamam yok.
Bal mumu mu acaba?
Ay.
Ne yaptın?
Ne o?
Şey
<laughs> Artık ne? <laughs>
Ama oraya sürülmez ki orası.
ne yapayım, yalayayım mı anne?
Ay Asya. Neymiş o, bali falan mı?
Bali mi?
İşte fazla merak iyi değildir kızım. Başına iş aldın.
Bu ne?
Ne aldın? Sakız.
Bunu çöpe atsana. Karizmaya bakarsın mı?
Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın delisi. Kucağımda kartonla önce annem de milyoncudan sopa aldı. Ucu da yok, sadece sopa. Kartal yakala. Kartal üzgün. Neden? 5. kalem tıraşını alamadığı için.
So sad.
Vay vay vay.
Oha.
İşte şimdi. Ne oldu?
<laughs> Sıkıntı.
Niye kalktın öyle?
He. <laughs> Git başka şeye otur, banka otur.
Başımdan ya.
Git o zaman yanımdan git ya.
Gideyim başından.
He, otur orada güzelce.
Anne yeter sanki. Durma böyle.
Ne yapayım?
<laughs> Çubuğu içine soksana.
Ne?
Bacağı pantolonuna kadar.
Böyle yürüyeyim.
Boyun kadar zaten çubuk.
Alsana şu lavabonu.
Lavabonu mu? <laughs>
Al baba. Onu burada koyayım mı?
Nereye? Koy koy.